Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader, ben gideyim dedim. Abdülkadir'in tarafına doğru dedim.
Sağ olasın. Tamam.
He?
Devam edelim ya, gezelim.
İnelim aşağı çiftliğe doğru o zaman.
İnelim.
Tamam. Ha, oradan devam et Abdülkadir.
Bir yerde konaklarız yine.
He?
Bir yerde konaklarız, dururuz.
Yani.
Altında Mercedes var, gidersin öyle bir gibi.
Nasıl?
Altında Mercedes var diyorum, rahat rahat gidersin.
<laughs> Yani frenlemesinde sıkıntı yok.
Uğur'un yanına uğrarız olmadı.
Nasıl?
Uğur var ya, kaba hoca.
He.
Onun yanına gidebiliriz dükkanına.
Gidelim. Nerede biliyor musun tam yerini?
Çiftliğin bir alt sokağı ama tam bilmiyorum yani.
Geçen de konum atmıştı o.
Evet.
Akşam çok sık sık çıkmıyorum aslında dışarı. Bu akşam arkadaşların, gruptaki arkadaşların çıkalım ısrar üzerine çıktım. Yanımda da Abdülkadir var.
Sesi çağıracağım, sesi.
He?
Az da arkadan motorcuya giriyordu.
Yok, farkındayım onun ben. Ha burada tatlıcıya bakalım gel.
Bir yere bakalım dedin ya, anlamadım.
Tatlı alalım Abdülkadir. Çayım var. Tamam, çay aldım.
Ha, alalım abi, hadi gel.
Alalım şuradan.
Kullanılmıyor muymuş bunlar?
Nasıl?
Kask takmadan kullanılmıyor mu? Yasak.
Ya kullanılabiliyor da biz takıyoruz. Hızlı cihazlar bunlar.
Öyle mi? Bu,
Tabii.
Çok hızlı, yavaş değil, yavaş değil.
ha, şu şeyler.
Yani şu 100 kilometre hız yapıyor. Bu 60 kilometre yapıyor.
Ne, bunların ismi ne?
Bu Duatron Thunder 3 diye geçiyor.
Ay telefonum olsaydı resmini çekeceğim. Torun da istiyor da benim.
Onu nereye paylaştırıyorum ya?
Onlardan herhalde orada.
Hiç daha önce kullandı mı?
Yok.
O zaman daha hafif bir şey alın siz ona.
Ha.
Tavsiyem. Ya kullanır kullanmıyor ama tehlikeli bunlar. Yani ilk etapta daha küçük bir şey alması lazım.
He.
Alıştıktan sonra benim bu üçüncü skuterım. Alıştım, bu zirve sayılır, üst model.
Öyle mi? Sokaktakiler gibi zannediyor.
Yok yok, onlar çok çok hafif onlar.
Onlar çocuk şey oyuncak.
Hı. En azından böyle bir şey alması lazım.
Ben ilk defa gördüm bunları. Bunlar farklıymış, çok farklı. O da ayrı, bu da ayrı. Ne kadar güzel. Güle güle kullanın, kazasız
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bu aradan şöyle gidelim abi. Burada olması lazım.
Devam et. Gruptan bir arkadaşı arıyoruz şu an. İnternet kafe üzerine bir işletmesi var. İlk defa gittiğimiz için bilmiyoruz. Gideceğimiz için daha doğrusu.
Sol tarafta. Abi soldaki yerde.